İyi günler Ragıp Bey.
Oo Onur Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun.
Maşallah iyi görünüyorsunuz. Buyurmaz mısınız? Ya TÜKİ başkanlığınızı tebrik etmek için arayacaktım ama o oldu bu oldu derken ihmal ettik, kusura bakmayın.
Rica ederim canım. Önemli değil.
Sonra da o sizi üzen şeyler oldu.
Evet. Bayağı canım sıkıldı.
Ya oluyor böyle işte. Önleyemiyoruz böyle şeyleri memlekette. Sizin gibi kıymetli insanlara böyle çamur atıyorlar. Onur Aksal gibi iş adamları bu memleketin medarı iftiharıdır halbuki. Neyse, açmayalım bu mevzuyu. Ne ikram edeyim size?
Sağ olun, vaktim yok. <clears throat>
Konu neydi? Nasıl yardımcı olabilirim? Emredin, halledeyim.
Benim için bir şey yapmanızı istemeye gelmedim. Siz kendiniz için bir şey yapsanız iyi olur. Kendi geleceğiniz için.
Bu ne?
İzleyin.
Adın ne senin?
Sevil. Ne yapacaksın adımı ya?
Gel bakayım sen buraya.
Kapattınız. Tabii siz devamını biliyorsunuz.
Nereden buldunuz bunu?
Bir yerlerden elime geçti. Çok fena tuzağa düşmüşsünüz Ragıp Bey. Bu görüntüler yayılırsa mahvolursunuz.
Bu...
Ben size durumu izah edeyim. Bu işin arkasında da benim adıma leke süren şahıs var. Erdal Karayolcu.
E ama bu kızları bana tanıştıran bir kadın.
Hı hı. Jale Eryıldız. O da televizyona çıkıp bana o iğrenç iftiraları atan kadın. Jale Eryıldız, Erdal Karayolcu'nun sevgilisi. Daha doğrusu bu iğrenç komploları hazırlamasına yardım eden kişi. Erdal size şantaj yaptı mı?
Kameraya alındığından haberim bile yoktu.
Demek ki işine taş koymamışsınız. Eğer koysaydınız size şantaj yapacaktı.
İt herif! Aşağılık köpek!
Tabii bu görüntülerin aslı hala Erdal Karayolcu'da. Bende de bir kopyası daha var zaten.
Anlamadım.
<clears throat> Bakın Ragıp Bey, ben iğrenç bir iftiranın hedefi olduğumu ispat etmek zorundayım.
Bu görüntüleri mahkemeye sunacağım. Bu olayın da ardında Jale Er Yıldız'ın olduğu ortaya çıkınca tabii ortalık biraz karışacak.
Ama bu görüntüleri mahkemeye verirseniz ben mahvolurum.
Evet, insan içine çıkamazsınız. Ama olur da eğer Jale Er Yıldız televizyona çıkar, ben Onur Aksal'a iftira attım, bu bir komplodur derse, o zaman elimdeki görüntüleri imha ederim.
Peki ne yapmam lazım?
Bilemiyorum. Sizin çevreniz geniş.
Anladım. Bu işi hallet, hem kendini hem beni kurtar diyorsunuz.
Bir hafta sonra mahkeme var. Benim kanıt göstermem lazım.
Ama Onur...